otuz Ocak iki bin yedide saat on elli üçte bir propan gazı patlaması Batı Virginia eyaletindeki Beckley şehri yakınlarında kırsal Gent kasabasındaki küçük bir marketi yerle bir etmişti.
At ten fifty-three A M on January thirtieth, two thousand seven, a propane gas explosion destroyed the Little General convenience store in rural Ghent, West Virginia, near the city of Beckley.
Patlama iki propan servis teknisyeninin ve Gent itfaiyesinden iki acil durum müdahale çalışanının hayatını kaybetmesine yol açmıştı.
The blast killed two propane service technicians and two emergency responders from the Ghent Fire Department. A volunteer firefighter was seriously injured, as were four store employees who were inside the store when the gas ignited.
Gönüllü bir itfaiyeci ve gaz alev aldığında markette bulunan dört çalışan ağır yaralanmıştı. Batı Virginia Eyalet İtfaiye Komutanı Sterling Lewis kaza gününü anımsıyor.
West Virginia State Fire Marshal Sterling Lewis recalls the day of the accident.
Benim için çok korkunçtu çünkü bölgeyi çok iyi tanımıyordum.
It was a scene that, uh, that was horrific to me because of the familiarity that I had with the area, being up there for fifty
elli iki yıldır orada yaşıyorum. Büyük bir karmaşa vardı. İtfaiyecilerimiz ölmüştü, siviller ölmüştü.
Tremendous amount of carnage. We had firefighters down. We had, uh, civilians, uh, that were down.
Bu kazayı araştırmamızın ana sebebinin trajik ve gereksiz can kaybı yaşanmış olması olduğuna inanıyorum.
Bu örnekte rutin görünen bir operasyonda iki propan teknisyeni ve iki acil durum müdahale çalışanımız hayatını kaybetmişti. Ve bu açıdan bakınca Kimyasal Güvenlik Kurulu kök sebepleri ortaya çıkartmanın ve bu insanların neden öldüğünü belirtmenin önemli olduğunu düşünmüştür.
Gazın salınımıyla patlama arasında neredeyse otuz dakika vardı. Bu otuz dakika içinde alan tahliye edilmiş olsa tüm hayatlar kurtarılabilirdi.
The Little General gas station and convenience store was located on Flat Top Road in Ghent.
Little General benzin istasyonu ve marketi Gent'teki Flat Top Road'da bulunuyordu. Ahşap binanın içindeki mağazada alkolsüz içecekler, dergiler ve atıştırmalıkların yanı sıra iki propan fırınında pişirilen pizzalar satılıyordu.
Inside the wood frame building, there were sold magazines and snacks, as well as pizza cooked in two propane-fired ovens. In nineteen ninety-four, Southern Sun Company installed a five hundred gallon propane tank against the back wall of the store.
bin dokuz yüz doksan dört yılında Southern Sun şirketi mağazanın arka duvarına dayalı beş yüz galonluk bir propan tankı yerleştirmişti.
Southern Sun sold its propane business to Ferrellgas in nineteen ninety-six.
Southern Sun propan işini bin dokuz yüz doksan altıda Ferrellgas'a satmıştı.
The logo on the tank was changed, but the tank itself was left in place.
Tankın üzerindeki logo değiştirilse de kendisi yerinde kalmıştı.
Years later, in January two thousand seven, the Little General Company changed propane providers from Ferrellgas to Thompson Gas.
Yıllar sonra Ocak iki bin yedide Little General şirketi propan tedarikçi olarak Ferrellgas yerine Thompson Gaz şirketiyle çalışmaya başlamıştı. Thompson Gaz için propan satan yerel bir firma olan Appalachian Isıtma binadan üç metre öteye başka bir tank yerleştirmişti.
Local firm selling propane for Thompson Gas installed a new tank ten feet from the building. There were still about three hundred fifty gallons of propane in the old tank, which Appalachian Heating intended to transfer through a special valve hose and pump to the newly installed Thompson gas tank.
Eski tankın içinde hala yaklaşık üç yüz elli galon propan vardı ve Appalachian Isıtma bu gazı özel vanalı bir hortum aracılığıyla yeni Thompson gaz tankına pompalamak istiyordu.
To make such a transfer, a technician must first unscrew a safety plug from the top of the liquid withdrawal valve on the tank being emptied.
Bu aktarımı gerçekleştirmek için teknisyenin önce boşaltılacak tanktaki sıvı boşaltma vanasının üstünde bulunan güvenlik tapasını sökmesi gerekiyordu. Güvenlik tapasının yanında işaretçi adı verilen küçük bir delik bulunur.
The safety plug has a small hole in its side called a telltale. If propane is released through the hole, it is a warning that a dangerous release is likely if the plug is completely removed.
Delikten propan çıkması, tapa tamamen çıkarılırsa tehlikeli bir salınım olabileceğinin uyarısıdır.
So if propane is seen, the plug should be retightened.
Yani propan görülürse tapanın geri kapatılması gerekir.
If no propane is observed escaping, the plug may be removed, and a valve with a special fitting is then threaded into the liquid withdrawal valve.
Propan kaçmıyorsa tapa çıkartılabilir ve özel uçlu bir vana sıvı çekme vanasına vidalanır.
This special fitting depresses a spring-loaded mechanism, allowing propane to flow through the valve and into the hose to transfer the propane.
Özel uç, yaylı bir mekanizmayı bastırarak propanın vanadan propanı aktaracak hortuma akmasına izin verir.
The C S B determined that on the day of the accident, several factors combined to turn what should have been a routine tank exchange into a tragedy.
Kimyasal Güvenlik Kurulu kaza gününde birçok etkenin rutin bir tank değişiminin trajediye dönüşmesine yol açacak şekilde bir araya geldiğini belirlemiştir.
On the morning of January thirtieth, two thousand seven, two technicians from Appalachian Heating arrived to put the new tank into service.
otuz Ocak iki bin yedi sabahında Appalachian Isıtmadan iki teknisyen yeni tankı hizmete almak için gelmişti.
The lead technician then departed for another job site, leaving an inexperienced
Baş teknisyen başka bir iş yerine gitmek üzere ayrılmış, propan aktarımını süpervizyon desteği olmadan gerçekleştirmek üzere deneyimsiz genç teknisyeni bırakmıştı.
to prepare for the transfer of propane unsupervised. At about ten twenty-five A M, the junior technician began to unscrew the safety plug from the liquid withdrawal valve.
Saat on yirmi beş civarında genç teknisyen sıvı çekme vanasından güvenlik tapasını sökmeye başladı. Kimyasal Güvenlik Kurulu daha sonra bu vananın sürekli açık konumda sıkıştığını belirlemişti.
The valve, the C S B later determined, was permanently stuck in the open position. Propane likely flowed out of the hole in the plug.
Olasılıkla tapanın deliğinden propan çıkmıştı ancak teknisyen kaçan gazı kontrol etmenin önemi konusunda eğitim almamıştı.
The technician had not been trained on the importance of checking for the escaping gas. Immediately, the technician pulled the plug.
Teknisyen tapayı çıkarır çıkarmaz vanadan yukarı doğru bir propan jeti püskürmüştü.
A jet of propane sprayed upward through the valve. A billowing white cloud of flammable propane vapor formed behind the store.
Binanın arkasında beyaz ve yanıcı bir propan buharı bulutu oluşmuştu. Propan binanın çatı saçaklarına çarparak çatının altındaki havalandırma deliklerinden mağazaya ve tuvaletlere akmaya başlamıştı.
Propane struck the eaves of the building and flowed into the store through vents and directly into the restrooms through two vent pipes. The flammable gas also diffused down through the ceiling.
Yanıcı gaz ayrıca tavanı da sarmıştı.
The gas, colored gray here was invisible to the employees inside.
Bu da temsili olarak gri renkli gösterilen gaz içerideki çalışanlar için görünmezdi.
They noted the spreading odor associated with propane.
Ancak propanın kokusunun yayıldığını fark etmişlerdi. Yoğun buhar ayrıca tankın çevresinde, yer seviyesinde ve binanın temelinde de birikiyordu.
The dense also accumulated at ground level around the tank and the foundation of the building. The technician, standing in the midst of the propane cloud, was unable to stop the release due to the force of the jet.
Propan bulutunun ortasında duran teknisyen, jetin gücü yüzünden sızıntıyı durduramıyordu.
For the next almost half hour, all four store employees remained inside.
Takip eden yaklaşık yarım saatlik sürede dört mağaza çalışanı da içeride kalmıştı.
The technicians stayed by the tank as others responding to the propane release arrived.
Teknisyenler de propan sızıntısına müdahale edecek ekipler gelirken tankın yanında durmuştu.
There was no evacuation as propane continued to escape from the tank.
Tanktan propan kaçmaya devam ederken hiç kimse tahliye edilememişti.
At ten twenty-eight A M, shortly after the leak began, the junior technician called the lead technician, informing him of the situation.
Saat on yirmi sekizde sızıntı başladıktan kısa süre sonra genç teknisyen baş teknisyeni arayarak durumu bildirmişti.
At ten forty-one, the lead technician called Thompson Gas Technical Support for guidance.
on otuz birde baş teknisyen Thompson Gaz Teknik Destek Hattı'nı arayarak yardım istemişti.
The lead technician then called the junior technician back and likely told him to call nine one one.
Baş teknisyen daha sonra genç teknisyeni geri aramış, olasılıkla dokuz yüz on biri aramasını söylemişti.
At ten forty A M, the junior technician made a nine one one emergency call.
Saat on kırkta teknisyen dokuz yüz on biri aramıştı.
dokuz yüz on bir acil durumunuz nedir?
He told the operator, I need the fire department at the Little General Store in Ghent.
Operatöre, Gent'teki Little General mağazasına itfaiye istiyorum. Bir propan sızıntısı var.
I need
Bölgeyi güvenlik altına almak için yardımlarına ihtiyacım var.
I need their help to secure the area. He went on to say, I work for Appalachian Heating.
Appalachian ısıtma için çalışıyorum. Tanklarda bir arıza oldu ve sızdıran bir tankım var demişti.
I have a dysfunction in the tanks and I have a leaky tank. At ten forty-two A M, the Calgary nine one one operator broadcast a report of a Propane leak.
on kırk üçte bölge dokuz yüz on bir operatörü propan sızıntısı bildirimini yayınlamıştı.
Raleigh Kontrol, İstasyon yüz on, İstasyon yüz on, Gent'teki Flat Top Road'a, Flat Top Gölü'nün karşısındaki Little General'a gitmeniz gerekiyor. Propan sızıntısı bildirildi.
dört dakika sonra yaklaşık on kırk yedide Gent Gönüllü İtfaiye Departman Şefi gelerek mağazanın kapanmasını emretmişti.
At about ten forty-seven A M, Volunteer Fire Department captain arrived. He ordered the store to close.
Çalışanlar benzin pompalarını kapatmış, kapıyı kilitlemiş ve içeride kalmıştı.
Turned off gasoline the door, and remained inside. They posted a sign on
Kapıya gaz sızıntısı nedeniyle mağaza kapalıdır yazan bir tabela asmışlardı.
store closed due to gas leak.
Çok yakındaki tehlikeye rağmen binanın içindeki ya da dışındaki kimse uzaklaştırılmamıştı.
No one inside or outside the building evacuated.
Daha sonra acil durum tıbbi teknisyenleri bir ambulansla gelmiş, teknisyenin olasılıkla sıvı propanla temas etmesinden kaynaklanan bir soğuk yanması yarasını incelemek üzere tankın yanına girmişti.
Two emergency medical technicians arrived in an ambulance, drove up to the tank to examine the technician for a caused by contact with the liquid
on elliden hemen sonra baş teknisyen olay yerine geri dönerek sızdıran tankın yanında genç teknisyenin yanına gelmişti.
and joined the technician at the leaking tank. A short time later, another volunteer firefighter arrived in his personal and met the others at the tank.
Kısa süre sonra bir diğer gönüllü itfaiyeci şahsi aracıyla gelerek tankın başında diğerlerine katılmıştı.
It was now approaching ten fifty-three A M The two propane technicians remained near the leaking tank.
Saat on elli üçe yaklaşıyordu. İki propan teknisyeni sızan tankın yanında kalmıştı. İtfaiye şefi, itfaiyeci ve bir acil durum tıp teknisyeni de yakındaydı.
And an emergency medical technician stood nearby.
Diğer tıp teknisyeni trafiği mağazadan uzağa yönlendiriyordu.
E M T
Dört çalışan içeride bekliyordu.
employees waited inside.
Şef,
The captain told the firefighter, "Make sure everybody's out, okay?"
itfaiyeciye herkesin iyi olduğundan emin olmasını söylemişti.
But thirty seconds as the
Ancak otuz saniye sonra itfaiyeci mağazaya doğru yürürken propan belirlenemeyen bir alev kaynağı bularak patlamıştı.
found undetermined ignition source and exploded.
dokuz yüz on bir acil durum nedir? Tank patladı. Bina tamamen yok oldu.
Patlama Little General mağazasını yerle bir etmiş, binanın parçalarını dört bir yöne saçmıştı.
Building fragments in all directions.
Propan tankları on beş metreden uzağa fırlamıştı.
More than fifty feet away.
Mağazayı hatırlıyorum.
I remember the store sitting there, and when I arrived, there was nothing sitting there.
O tarafta otururdum. Sonra geldiğimde hiçbir şey kalmamıştı ve sanırım bildiklerimi en iyi bu şekilde anlatabilirim.
And that's, that's about the best way to describe it that I know of.
Sızıntılı tankın yanında duran iki teknisyen ve itfaiye şefi ve tıp teknisyenine uçan parçalar çarpmış ve hayatlarını kaybetmelerine sebep olmuştu.
The fire captain and the E M T standing near the leaking tank were struck by flying and killed. The four store employees and firefighter survived.
Dört mağaza çalışanı ve diğer itfaiyeci hayatta kalmıştı ancak ciddi yanıkları ve diğer yaraları vardı.
Sustained serious burns and other injuries. The E M T who had been directing traffic survived with an arm injury.
Trafiği yönlendiren teknisyen kolunda bir yarayla kurtulmuştu.
Propan tankındaki sıvı çekme vanası nadiren kullanılır. Propan şirketlerinin tankın içindekileri boşaltabilmesi için tasarlanmıştır.
Kimyasal Güvenlik Kurulu, Gent'teki tankın sıvı çekme vanasını derinlemesine test etmiş ve incelemiştir.
The C S B performed extensive testing and examination of the liquid withdrawal valve from the tank in Ghent. C S B investigators concluded that a manufacturing defect two decades earlier likely caused the valve to jam permanently in the open position.
Kimyasal Güvenlik Kurulu araştırmacıları olasılıkla yirmi yıl önce yapılan bir üretim hatasının vananın açık konumda sıkışmasına yol açtığı sonucuna varmıştır.
Only the safety plug liquid propane from escaping.
Sıvı propanın kaçmasını engelleyen tek şey güvenlik tapasıydı. Kimyasal Güvenlik Kurulu araştırmasının başında Jeffrey Vanko vardı.
The C S B
İşte bu Gent'teki olaydaki vananın kendisi.
It's the actual valve from the incident in Ghent.
Kimyasal Güvenlik Kurulu vanayı kesebildiği için bu vananın iç mekanizmasına ve çalışma şekline bakabiliyoruz.
C S B was able to section the valve so we could take a look at the interior mechanism and workings of this valve. We found a hole drilled through this lower guide, too small for the stem to move freely.
Bu alt kılavuzdan delinen deliğin sapın rahat hareket etmesini engelleyecek kadar dar olduğunu gördük. Vana açık konumda sıkıştığı için denetimsiz çalışan, herhangi bir resmi eğitim almamış olan kıdemsiz teknisyen güvenlik tapasını çıkartmaya başladığında olasılıkla işaretçi deliğinden propan çıkmıştı.
The valve stuck in the open position, propane was likely the tank valve when the unsupervised junior technician received no formal training began removing the safety plug.
Tankın üzerinde çalışan propan teknisyeninin yaptığı işin görevleriyle ilgili standart prosedürlere dair eğitim almadığını ve olasılıkla deliği propan kaçağı için kontrol etmeden tapayı çıkartmıştı.
The junior technician who was, who was servicing the tank that morning had no training.
O sabah tankın bakımını yapan kıdemsiz teknisyen eğitimsizdi. Sadece bir buçuk aydır bu işteydi.
He had only been on the job for a month and a half.
Propan sektörünün birincil eğitim gereci sertifikalı çalışan eğitim programıdır.
The propane industry's primary training tool is the Certified Employee Training or C E T P. It was developed by the Propane Education and Research Council and was established by Congress in nineteen ninety-six.
Kongrenin bin dokuz yüz doksan altıda kurduğu Propan Eğitim ve Araştırma Konseyi tarafından geliştirilmiştir.
The training cautions technicians to unscrew the safety plug part way and then check the telltale hole for escaping propane thirty seconds.
Eğitim teknisyenleri güvenlik tapasını önce kısmen açmaları ve işaretçi deliğinden propan çıkıp çıkmadığını görmek için en az otuz saniye beklemeleri konusunda uyarır. Eğitim, emin değilseniz kapatıcı tapayı çıkarmayın diye vurgular ama kıdemsiz teknisyenin herhangi bir resmi sektör eğitimi yoktu.
The training emphasizes, if in doubt, do not remove the closing cap. But the junior technician had never received any formal industry training. In fact, only fourteen states in the country have any training or testing requirements for propane technicians.
Gerçekte ülkede yalnızca on dört eyalet propan teknisyenlerinin eğitim veya test gereksinimlerini karşılamasını gerektirir. otuz altı devlette herhangi bir gereksinim yoktur.
thirty-six states do not have any requirements.
Batı Virginia eyaletinin günümüzde propan teknisyenlerinin görevleriyle ya da bu görevlerin güvenli olarak yerine getirilmesiyle ilgili eğitim almasını gerektirmemektedir.
Kimyasal Güvenlik Kurulu Batı Virginia Valisi'ne ve yasama organına tüm propan teknisyenlerinden eğitim ve kalifikasyon talep etmelerini tavsiye etmiştir.
Require training and qualification for all propane technicians. And the C S B recommended that the National Fire Protection Association amend the National Fire Rules to require specific training and testing for all personnel who handle propane.
C S B ayrıca Ulusal Yangın Koruma Birliği'nin ulusal yangın kurallarını güncelleyerek propanla çalışan tüm personel için özel eğitim ve testler gerektirmesini tavsiye etmiştir.
Federal OSHA regulations require that propane technicians who perform installation, removal, operation, and maintenance work shall be properly trained in such functions.
Federal OSHA yönetmelikleri kurulum, kaldırma ve bakım işleriyle uğraşan propan teknisyenlerinin bu iş için uygun eğitimi almalarını gerektirir. Ancak bu kurallar uygun eğitimin ne olduğunu tanımlamaz.
However, the rules do not define what constitutes proper training. The C S B called upon the National Propane Gas Association to request that OSHA determine whether the industry's certified employee training program meets OSHA requirements.
Kimyasal Güvenlik Kurulu Ulusal Propan Gaz Birliği'ne çağrıda bulunarak OSHA'nın sektörün sertifikalı çalışan eğitim programının OSHA gereksinimlerini karşılayıp karşılamadığını belirlemelerini talep etmiştir.
Propan sektörünün standart eğitim programının bir propan teknisyeninin yapması beklenecek tüm rutin işleri kapsadığını gördük.
We found that the propane industry standard training program covered all of the routine tasks you would expect a propane technician to perform.
Ancak bu eğitim herhangi bir acil durum görevini içermiyordu ve bir propan teknisyeninin acil durumlarda ne yapması gerektiğini belirtmiyordu.
However, this training did not cover any emergency tasks and did not cover what a propane technician should do in the case of an emergency.
Kaza gününde iki propan teknisyeni de bulutun bulunduğu bölgeyi boşaltmamış, başkalarına da bunu yapmalarını söylememişti.
On the day of the accident, neither of the propane technicians evacuated the area of the cloud, nor did they instruct others to do so.
Bir propan acil durumuna müdahale edilirken ilk öncelik bölgeyi tahliye etmek ve insanların güvende olduklarını, bir yangından ya da patlamadan yaralanabilecekleri bir yerde olmadıklarını temin etmektir.
The first priority in responding is to get people out of harm's way, evacuate the area, make sure people are safe, not by a fire or explosion.
Kimyasal Güvenlik Kurulu propan teknisyenlerinin sıklıkla propan acil durumlarına müdahale eden itfaiyeciler tarafından çağrıldıklarını belirtir.
The C S B noted that propane technicians are frequently called upon to assist firefighters in responding to propane emergencies.
Propan teknisyenleri bizim için bu durumda çok önemli bir parça ve çok değerli varlıklardır.
The, uh, the propane technicians are a very valuable part and a very, very big asset to us in this situation. We would like to know through the fire service that these technicians are trained to the level that they can tell us point blank, can't be fixed.
İtfaiye olarak bu teknisyenlerin bize durumun çözümsüz olduğunu, uzaklaşmamız gerektiğini söyleyebilmelerini isteriz.
We have to get away.
C S B Propan Eğitim ve Araştırma Konseyi'nin endüstri eğitim programını gözden geçirerek propan teknisyenleri için acil durum müdahale rehberliğini programa dahil etmelerini tavsiye etmiştir.
The C S B Propane Education and Research Council advised the Industry Training Committee to include emergency response guidance for propane technicians. The training should emphasize the need to evacuate the scene of the release until the hazard is understood.
Eğitim, tehlikeler tamamen anlaşılana kadar sızıntı bölgesini tahliye etme gerekliliğini vurgulamalıdır ve konsey tanktan tanka propan aktarımının güvenli şekilde yapılmasını sağlayacak prosedürler geliştirmeli ya da bu aktarımları yasaklamalıdır.
And the council should develop safe procedures for transferring propane between tanks or prohibit such transfers.
I would like to know that the technicians, when they're responding with my firefighters out there, that they're educated to the highest level they can be.
Teknisyenlerin itfaiyecilerinle birlikte müdahale ederken mümkün olan en yüksek eğitim seviyesinde olduklarını bilmek isterim. Tank gerektiği gibi binada üç metre öteye kurulmuş olsaydı bile bu olayda çok büyük bir yangın çıkabilirdi.
Had the tank been installed the required ten feet away from the building, there still may have been a large fire from this incident.
Ancak propanın binanın içinde patlamaya yol açacak seviyede birikmemesi mümkündü.
However, it's unlikely that the propane would accumulate inside the building to an explosive level.
Tank doğrudan çatı havalandırmalarının altındaydı.
The tank was located directly under the roof vent, a path for propane gas to enter the building.
Propan gazı buradan binaya doğruca girebiliyordu. OSHA yönetmelikleri ve Batı Virginia Eyaleti yangın kuralları beş yüz galonluk propan tanklarının binalardan en az üç metre uzağa yerleştirilmesini gerektirir.
OSHA regulations and the West Virginia State Fire Code both require that five hundred gallon propane tanks be located at least ten feet away from buildings. For more than a decade, Ferrellgas personnel had allowed the propane tank to remain directly against the back wall of the General Store, even as they refilled the tank one hundred times since it was initially installed.
Ancak on yıldan uzun süre boyunca Ferrellgas personeli tankı kurulduğu günden bu yana yüzden fazla kez doldurmuş olmalarına rağmen propan tankının doğrudan Little General mağazasının arka duvarına dayalı durmasına izin vermişti.
The investigation team interviewed many delivery and service personnel who worked on this tank.
Araştırma ekibi bu tank üzerinde çalışan birçok teslimat ve servis personeliyle görüşmüştür. Hepsi üç metre mesafe kuralından haberdardı ve bu tankın kuralı ihlal ettiğini biliyordu.
All of them were well aware of the ten foot separation requirement, and all of them were aware that this tank was in violation of that separation But none of them had reported the unsafe placement of this Tank to their managers.
Ancak hiçbiri bu tankın güvensiz yerleşimi konusunda üstlerine bilgi vermemişti. Sürücüler Kimyasal Güvenlik Kurulu araştırmacılarına tankın konumunun olasılıkla mevcut kurallar esnetilerek onaylandığını düşünüyordu.
Drivers told C S B investigators they believed the tank location had been altered, possibly under a variance from current rules.
Ancak böyle bir şey yoktu. Ferrellgas Little General mağazasındaki propan sistemini iki bin yılında iki kez denetlemiş olsa da tankın yeri değiştirilmemişti.
Ferrellgas had twice inspected the propane system at the Little General store in two thousand. Was never relocated. C S B recommended that Ferrellgas establish an improved monitoring system and an inspection program for propane systems based on the requirements of the National Fire Code for propane.
Kimyasal Güvenlik Kurulu, Ferrellgas'a propan sistemleri için ulusal yangın kuralları gereksinimlerine dayanan daha iyi bir denetleme sistemi ve denetim programı kurmasını tavsiye etmiştir. Burada alınan ders, büyük ya da küçük tüm itfaiye departmanlarının düzenli olarak propan sızıntısının tehlikesi hakkında eğitim almaları ve buradaki patlama olasılığının çok yüksek olduğunu, bir patlama olduğunda ise felakette sonuçlanabileceğini anlamaları gerekliliğidir.
Fire departments, big and small, need to train on a regular basis on dealing with matters of propane and realizing potential for explosion here is, is very significant. And when an explosion occurs, it can have catastrophic consequences.
Acil durum müdahale ekipleri için sunulan rehberlik, tehlikeli maddelerle ilgili bir acil durumda ilk görev olarak insanların tahliye edilmesini önerir.
Emergency responders recommends evacuation as the first task in a hazardous materials emergency. However, the fire captain's final directive, make sure everybody is out, came too late.
Ancak itfaiye şefinin son emri, herkesin çıktığından emin olun, çok geç gelmişti. Çok kısa süre sonra mağaza havaya uçmuştu.
Moments later, the store exploded. The C S B investigation found that firefighters were only required to receive four hours of hazardous materials training when they begin their careers as emergency responders.
Kimyasal Güvenlik Kurulu araştırması, Batı Virginia'daki itfaiyecilerin acil durum müdahale çalışanı olarak kariyerlerinin başlangıcında yalnızca dört saat tehlikeli madde eğitimi almaları gerektirdiğini bulmuştur.
That training directs firefighters to take only defensive actions when responding to a hazardous materials incident, and to follow the instructions found in the Department of Transportation's Emergency Response Guidebook.
Eğitim, itfaiyecilere bir tehlikeli madde vakasına müdahale ederken yalnızca koruyucu eylemlerde bulunmalarını ve Ulaştırma Bakanlığı'nın acil durum müdahale kılavuzundaki talimatları takip etmelerini söyler.
The guidebook directs responders to evacuate the area around all propane releases to a radius of three hundred thirty feet.
Kılavuz, müdahale ekiplerine tüm propan sızıntılarının çevresinde yüz on metre yarıçaplı bir alanın boşaltılmalarını talimatını verir.
For major propane releases, evacuation should be extended to about a half mile downwind from the incident site.
Büyük propan sızıntıları için tahliyeler olay yerinden rüzgarın aşağı yönünde yedi yüz elli metreye kadar genişletilmelidir.
The C S B determined that the fire captain had last attended West Virginia's Hazardous Materials Response Course in nineteen ninety-eight, nine years prior to the accident.
Kimyasal Güvenlik Kurulu itfaiye şefinin Batı Virginia'daki tehlikeli maddeler müdahale kursuna en son bin dokuz yüz doksan sekizde kazadan dokuz yıl önce katıldığını belirlemiştir.
No refresher was required.
Eğitimin tazelenmesi gerekmiyordu.
İnsanlar bir görevi yapmak üzere eğitim alıp o görevi hiç gerçekleştiremediklerinde bildikleri zamanla kaybolur.
Their knowledge deteriorates over time.
Bu yüzden tazeleme eğitimi ve bu bilgileri güncel tutmak ve acil durumda yapılması gerekenlerin anlaşılmasını sağlamak için çok önemlidir.
So refresher training is very important to keep that knowledge current so they can understand the appropriate action to take in an emergency.
Bu buhar bulutunu görüyor ve duyuyor ve kokluyorsanız hiçbir şey yapmamalı ve bölgeyi hemen tahliye etmelisiniz.
If you see that vapor cloud, uh, and, and you hear it and you smell it, you need to be leaving You need to evacuate the area.
Biz canları ve malları korumaya yemin ediyoruz.
We take the vow to protect life and property.
Canlar önce geliyor.
Life comes first.
Hayatları kurtarmak için mallardan vazgeçeriz.
Let the property go to save life.
Kimyasal Güvenlik Kurulu, Batı Virginia eyaletteki tüm itfaiyeciler ve acil durum tıp teknisyenlerinin her yıl tehlikeli madde eğitimi almasını gerektirmesini tavsiye etmiştir.
The C S B recommended that West Virginia require annual hazardous materials training for all firefighters and E M Ts in the state. The board also called on the State Fire Commission to require that all West Virginia fire departments perform at least one hazardous materials response drill each year.
Kurul aynı zamanda Batı Virginia'daki tüm itfaiye departmanlarının her yıl en az bir tehlikeli madde müdahale tatbikatı yapmasını gerektirmesini istemiştir.
Batı Virginia eyaletinin deyim yerindeyse bu boğayı boynuzlarından yakalaması ve itfaiyecilerine bu eğitimi vermesi çok önemlidir.
It's very important that the state of West Virginia uh, grab this bull by the horns, as you might say, and, uh, and push this training out to their firefighters.
Bunu yapmak zorundayız.
We need to do that.
Kimyasal Güvenlik Kurulu kıdemsiz propan teknisyeninin dokuz yüz on biri Little General mağazasından saat on kırkta patlamadan on üç dakika önce aradığını ancak kendisinin ve dokuz yüz on bir operatörünün sızıntının boyutu ya da çevredeki insanların içinde bulunduğu olası tehlike hakkında önemli bilgi paylaşmadıklarını belirlemiştir.
Or the potential danger to any people in the area.
dokuz yüz on bir operatörünün itfaiyeye verdiği tek bilgi adres ve propan sızıntısı bilgisiydi.
And the report of a propane leak.
Amerika'daki dokuz yüz on bir operatörleri bir dizi kılavuz kart kullanıp soru-cevap yöntemiyle gelmeden önce arayandan bazı bilgiler alırlar.
Instructions to the caller.
Soruşturma ekibi propanla ilgili bir rehber kart bulunmadığını belirtmiştir.
Specific to propane.
Propan kartı bulunsaydı dokuz yüz on bir operatörleri mutlak sızıntının doğasıyla, nerede gerçekleştiğiyle, bir binaya sızıp sızmadığıyla ve insanların maruz kalıp kalmadığıyla ilgili kritik sorular sorardı.
To a building and if people were being exposed.
Bu soruların cevapları Little General mağazasında olduğundan daha farklı acil durum müdahale eylemlerinde bulunulmasını sağlayabilirdi. Bunun yerine müdahale ekipleri doğrudan bölgeye girmiş, mağaza çalışanlarıyla propan teknisyenleri ise tehlike bölgesinde kalmaya devam etmişti.
Bu vakadan öğrenilecek dersin dokuz yüz on bir merkezine gelen her aramada arayana durumun tam olarak ne olduğunu netleştirecek soruları sormalarını sağlamak olduğunu düşünüyorum. Bilirsiniz ya, mangalımda ufak bir propan sızıntısı var da olabilir, patlamak üzere olan iki yüz elli kiloluk bir tankım var ve hemen tamamen kontrol dışı durum da olabilir.
Uh, that's, uh, that's blowing and, uh, you know, completely out of control.
Kimyasal Güvenlik Kurulu Kamu Güvenliği İletişim Memurları Derneği'nin dokuz yüz on bir operatörlerine yardımcı olmak üzere yeni bir acil durum rehber kartı geliştirmesini tavsiye etmiştir.
nine one one operators.
Kurul ayrıca Batı Virginia dokuz yüz on bir Konseyi'nin eyaletteki tüm dokuz yüz on bir çağrı merkezlerine propan acil durumları ile ilgili rehberlik sağlamasını önermiştir.
In the state.
Bu kazanın üç sebebi vardı. bir. Ferrelgaz tankın konumunun tehlikesini belirlememiş ya da düzeltmemişti. iki. Appalachian ısınma, propan teknisyenini eğitmemiş ve olay günü yalnız çalışmasına izin vermişti. Ve üç. Propan teknisyenleri ile acil durum müdahale ekipleri propan sızıntısı halinde bölgeyi acilen tahliye etmek üzere eğitilmemişti.
Amerika'da yaklaşık on yedi buçuk milyon propan tesisi vardır. Sızıntılar her gün yaşanmaktadır. Dolayısıyla propan teknisyenleri, acil durum müdahale ekipleri, dokuz yüz on bir operatörleri bu acil durumlar için hazırlıklı olmalıdır.
For these emergencies.
Sanırım burada itfaiyeye aktarmak istediğim önemli mesajlardan biri, gittiğiniz vaka bir propan sızıntısı da olsa, ağaçta kalmış bir kedi de olsa, neye gittiğiniz fark etmez.
I think one of the key messages that I would like pass along is every incident, whether it be a, a propane leak, a cat in a tree, it doesn't matter what we're going on.
Herkes için aynı önlemleri almalısınız.
You have to take the same precaution on everyone.
Çünkü işin sonunda itfaiyede yaptığımız her şeyin amacı herkesin eve dönmesini sağlamak.
Because the bottom line for everything we do in the fire service is everyone comes home.
Patlamanın ardından Little General mağazası bugüne kadar hala tekrar inşa edilmemiştir. Alan kurbanlara bir anıt olarak durmaktadır.
To the victims.
İtfaiye personelinin, acil durum personelinin, propan teknisyenlerinin böyle kazalarda hayatlarını kaybetmemelerini, yaralanmamalarını sağlamak istiyoruz.
Incident like this.
Propan yaygın kullanılan bir yakıttır ancak propan patlamaları engellenebilir.
Explosions can be prevented.
Bu Kimyasal Güvenlik Kurulu güvenlik videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kimyasal Güvenlik Kurulu'nun Gent propan patlaması ile ilgili araştırması hakkında daha fazla bilgi için lütfen C S B nokta gov.